Değişim TV ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Tarihler 29 Haziran 2023 günlerden Perşembe. İlk haberimiz Diyarbakır'dan. Diyarbakır Şanlıurfa Karayolu'nda meydana gelen kazada 4 kişi yaralandı.
YM idaresindeki 27 ADF 945 plakalı araç, sürücüsünün kontrolünden çıkarak takla attı. Araçta bulunan Y, M, B, M, H, M ve B, M yaralandı. Kazanın 112 acil çağrı merkezine bildirilmesi üzerine motorize sağlık, itfaiye, acil sağlık ve jandarma ekibi sevk edildi. Yaralılar, ilk müdahalelerinin ardından Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile Selahattin Eyyubi Devlet Hastanesi'ne sevk edildi.
Gaziantep'te iki grup arasında çıkan silahlı kavgada polis memurunu vuran şüpheli silahıyla birlikte yakalanarak tutuklandı.
Olay Gaziantep Şehreküstü Ulucanlar Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Gaziantep Emniyet Müdürlüğü'nde görevli polis memuru Cemal U, iki grup arasında yaşanan kavgaya müdahale etmek istedi. O esnada kavgaya karışanlardan birinin kullandığı pompalı tüfekten çıkan saçmalar polis memuruna isabet etti. Yaralanan polis memuru Cemal U, 112 sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı.
Gel şimdi.
Şahinbey İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri 26 Haziran tarihinde meydana gelen silahlı kavga esnasında polis memuru Cemal U'yu yaralayan A. M'nin yakalanması için operasyon düzenledi. Düzenlenen operasyonda AMM isimli şüpheli olayda kullandığı silahla birlikte yakalandı.
İşlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde Dicle Nehri'nde kaybolan yabancı uyruklu genç arama kurtarma ekipleri tarafından bulundu.
Alınan bilgilere göre, dün akşam Bismil ilçesi Bozçalı mahallesinden geçen Dicle Nehri kenarında Eset El Hemellas'e ait elbise ve ayakkabı bulundu.
Sen arabaya doğru git. Araca doğru.
Durumun 112 acil çağrı merkezine bildirilmesi üzerine olay yerine jandarma, 112 acil sağlık, Diyarbakır AFAD'dan 5 arama ve kurtarma teknisyeni, 2 dalgıç, 1 arama ve kurtarma aracı ile 1 adet İveco aracı, CAK ve AFAD kurbağa adamlar sevk edildi. Dün aramalara başlayan ekipler, gece yarısı çalışmaları durdurdu. Sabah arama çalışmalarını sürdüren ekipler, 26 yaşındaki gencin cansız bedenine ulaştı. Cenaze, otopsi yapılmak üzere morga götürüldü. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Gaziantep'te kurban kesiminden dönenlerin içerisinde bulunduğu hafif ticari aracın kaza yapması sonucu ikisi ağır 5 kişi yaralandı. Feci kazanın başka bir aracın sıkıştırması sonucu yaşandığı iddia edildi.
Kaza, öğle saatlerine doğru Şehitkamil ilçesi Belkıs Mahallesi Araban Yolu Caddesi üzerinde meydana geldi. İddiaya göre, sürücüsü öğrenilemeyen 18 AAZ 803 plakalı hafif ticari aracın arkadan başka bir aracın sıkıştırması sonucu direksiyon hakimiyetini kayboldu. Kontrolden çıkan araç, kaldırıma çarptıktan sonra taklalar atarak yan yola uçtu. Feci kazada araç içerisinde bulunan ve kurban kesiminden döndükleri öğrenilen ikisi ağır toplam 5 kişi yaralandı. Kazanın ardından çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda sağlık ve itfaiye ekibi sevk edildi.
Feci kazada yaralanan 5 kişi, vatandaşlar ve itfaiye ekipleri tarafından araçtan çıkarıldıktan sonra sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından ambulanslarla çeşitli hastanelere kaldırıldı. Yaralılardan ikisinin durumunun ağır olduğu öğrenildi.
Kaza iki tane, üç tane araba buradan geliyordu. Dolmuşlar da yan yanaydı. Herhalde birbirlerini sıkıştırdılar. Sıkıştırdıkları yerde adamı arada bıraktılar. Adama vurdukları gibi adam oradan buraya takla açtı. İçinde çoluk çocuk hepsi kurbanı yeni kesmişti bayram üstü.
Kaza anlarına şahit olan bir vatandaş, iki araç yan yana geliyordu. Onlar birbirlerini sıkıştırınca bu araç arada kaldı ve sonrasında araçlardan biri bu araca çarpınca taklalar atarak savruldu. Araçta çocuklar da vardı. Yeni kurban kesiminden dönüyorlarmış, diye konuştu. Kaza ile ilgili soruşturma başlatıldığı öğrenildi.
Şanlıurfa'nın Suriye sınırında yer alan Ceylanpınar ilçesinde mahalle muhtarı çocuklara sürpriz yaparak getirttiği seyyar dönen salıncağa bindirip eğlenmelerini sağladı.
Suriye sınırında yer alan Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde çocuklar mahalle muhtarının sürpriziyle gönüllerince eğlendi. Turgut Özal Mahallesi Muhtarı Rıdvan Aydın, Kurban Bayramı'nda Şanlıurfa merkeze ya da ilçedeki parklara gidemeyen çocuklara sürpriz yaptı. Mahalleye dönen salıncak getirten muhtar, çocukların binmesini sağladı. Dört tekerleği sayesinde her yere kolaylıkla götürülebilen salıncak dişli mekanizması sayesinde insan gücüyle dönüyor.
90'lı yıllarda çok ama çok popüler olan dönme dolap, seyyar dönme dolap. Zamanında biz bunu yaşadık, çok mutlu olduk. Biz de bu mutluluğu bu bayramda bu mahalledeki tüm çocuklara yaşatmak için seyyar dönme dolabı getirdik. Onlarla çok güzel bir vakit geçirdik.
Mahalle muhtarı Rıdvan Aydın, 90'lı yıllarda çok ama çok popüler olan seyyar dönme dolap. Zamanında biz bunu yaşadık, çok mutlu olduk. Biz de bu mutluluğu mahalledeki bütün çocuklara yaşatmak için seyyar dönme dolabı getirdik. Onlarla çok güzel vakit geçirdik. Çok mutlu oldular. Malumunuz Ceylanpınar'da herhangi bir alışveriş merkezi olmadığı için çocukların oynayıp mutlu olacağı bir yerde yok. Biz de elimizden gelen imkanlar dahilinde çocukları mutlu etmeye çalıştık ve ettik, diye konuştu.
Çok mutlu oldular.
Malumunuz Ceylanpınar'da herhangi bir alışveriş merkezi olmadığı için, çocukların daha çok mutlu olup oynayacağı bir yer olmadığı için maalesef biz de elimizden imkanlar da geldiği için yardımcı olmaya çalıştık. Onları mutlu ettik.
Çocuklar ise dönme salıncağa bindikleri için çok mutlu olduklarını dile getirdi.
Muhtar amca bize dönme dolabı getirdi. Bütün mahallede çocuklarla eğlendik.
Haliliye Belediyesi Kurban Bayramı nedeniyle belirlenen kesim yerlerinin hijyenini sağlamak amacıyla ilaçlı suyla yoğun şekilde temizlik çalışması yapıp alanları dezenfekte ediyor. Bayram boyunca hiçbir olumsuzluk yaşanmaması için 635 personel sahada görev yapıyor.
Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, Kurban Bayramı dolayısıyla seferber oldu. Bayram nedeniyle belirlenen kurban kesim alanlarında çalışmalarını yoğun şekilde sürdüren ekipler, ilaçlı suyla yıkama yaparak kötü kokunun oluşmasını önlemeye çalıştı. Ekipler, gece boyu kesim alanlarındaki çalışmalarını devam ettirdi. Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, kurban satış ve kesim alanlarında denetimlerini gün boyu devam ettirdi. Olumsuzluklar yaşanmaması adına ekipler, çalışmalarını hummalı şekilde devam ettirdi.
Yükseldiği gündür. Bugün iman
Bayram namazı sonrasında da camilerden çıkan vatandaşlara ekipler tarafından kurban atık poşeti de dağıtılmıştı.
Çevre temizliğine olması için Yüce Rabbimizden niyaz ederim.
Çalışmamız
اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى.
Temizlik işleri, Zabıta Müdürlüğü ile Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü'ne bağlı toplam 635 personeliyle özverili bir şekilde sahada olan Haliliye Belediyesi, İletişim Merkezi ile de bayram boyunca mesaide olacak. Vatandaşlar taleplerini 07.00 ile 00.30 saatleri arasında iletişim merkezine aktarabilecek.
1994 yılında Siirt kırsalında çıkan çatışmada PKK'lı teröristlerce şehit edilen Piyade Er İsmet Kayar'ın annesi Hatice Kayar, 29 yıldır şehit oğlunu mezarında yalnız bırakmıyor.
Gaziantep'in İslahiye ilçesine bağlı İdilli köyünde oturan ve 1994 yılında Siirt'te askerlik yaptığı esnada Şirvan Ceviz Dağı bölgesinde teröristlerle girilen çatışmada şehit düşen piyade Er İsmet Kayar'ın annesi Hatice Kayar her bayram olduğu gibi bu bayramda da oğlunun kabrini ziyaret etti. Şehit oğlunun kabrini ziyaret eden anne Hatice Kayar Kur'an-ı Kerim okuyarak dua etti.
Ben oğlumun yanına geleyim. Bayram günleri geleyim, cuma günleri geleyim, her cuma geleyim. Gelmesem huzurum hiç olmuyor. Geleyim, ziyaret edeyim. Kurban bu kendinin taşına, toprağına, vatanım, milletim sağ olsun. Kurban oldum Allah. Gene de vatan için, millet için oğlumu verdim. Ne mutlu bizim için.
Oğlunu her bayram ve her cuma ziyaret ettiğini söyleyen Hatice Kayar, "Ben oğlumun yanına bayram günleri geliyorum, her cuma geliyorum, gelmezsem huzurum hiç olmuyor, gelince rahat ediyorum, kendinin taşına, toprağına kurban olurum, vatanımız milletimiz sağ olsun, vatan için millet için oğlumu verdim, ne mutlu bize" diye konuştu.
Malatya'nın Yeşilyurt ilçesinde çıkan anız yangını itfaiye tarafından söndürüldü.
Yeşilyurt ilçesine bağlı Tecde Mahallesi'nde 11.30 sıralarında henüz bilinmeyen nedenle anızların bulunduğu alanda yangın çıktı. Rüzgarın da etkisiyle büyüyen yangına itfaiye ekipleri müdahale etti.
Ekiplerin çalışmasıyla kontrol altına alınan yangın söndürüldü. Yangınla ilgili inceleme başlatıldı.
Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde 60 dönüm buğday ekili arazi küle döndü.
Alınan bilgilere göre, Ergani ilçesi Selman Köyü mezrasında, 3 şahsa ait ekili arazide henüz nedeni belirlenemeyen şekilde yangın çıktı. Çevre köylerdeki vatandaşlar seferber olurken, durum 112 acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ve kolluk kuvveti sevk edildi. Yangın, müdahaleler sonrası kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangınla ilgili inceleme başlatıldı.
Değişim TV ekranlarından bugünlük bu kadar. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.